Pro PHP hocam, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde JavaScript'te return statement'ı işleyeceğiz arkadaşlar. Aslında return metodunu öğreneceğiz. Return ne demek arkadaşlar? Kelime anlamı dönüştürmek demek return. Bir şeyi başka bir şeye dönüştüreceğiz gibi düşünebilirsiniz. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Öncelikle function diyelim. Yeni bir fonksiyon tanımlayalım. Topla diye bir fonksiyon tanımlıyoruz burada. Toplama işlemini yapacak bir fonksiyon. İki tane parametre giriyoruz. X ve Y, pardon, x ve y parametrelerini giriyoruz. Ardından burada toplama işlemini yapacağız. Fakat yeni bir fonksiyon tanımlamamız lazım. Çünkü x'e bir değer vereceğiz. Mesela 3 diyeceğiz. Y'ye 10 diyeceğiz. Toplamı kaç? 13. Fakat sonucu ekrana yazdırabilmemiz için yeni bir parametre, yeni bir değişkene ihtiyacımız var. Var diyorum. Ona da z diyorum arkadaşlar. Veyahut da sonuç diyorum. Sonuç. Sonuç daha mantıklı. Eşittir x artı y diyorum. Ne yaptık burada arkadaşlar? X ile y'yi topladık ve sonucu eşitledik. Yani şu sonucu ekrana yazdıracağız. Fakat bu sonucu ekrana yazdırabilmemiz için bunu bu fonksiyonda tanımlamamız lazım. Yani bu fonksiyona şöyle dememiz lazım. Şurada sadece işlem yaptık. Return şu işlemi yaptıktan sonra neye dönüş? Sonuca. Yani bu fonksiyon şu işlemi yaptıktan sonra tekrar return fonksiyonuna dönüşecek. Ekrana sonucu yazdıracağız. Peki nasıl yazacağız arkadaşlar? Toplayı direkt böyle yazsak, iki tane parametre girsek, işte 5 ile mesela 9 girsek arkadaşlar, bize sonucu verir mi? Bakalım, sayfamızı yenileyelim. Bu bir önceki dersteydi. Görmüş olduğunuz gibi ekrana herhangi bir şey yazdırmadı. Neden yazdırmadı? Çünkü document write dememiz lazım. Fonksiyonu document write şurada şöyle return statement kullandığımız için ekrana yazdırmamız lazım. Document write dememiz lazım. Bakalım şimdi yenileyelim. Neredeydi? Hı. Görmüş olduğunuz gibi bu sefer sonucu ekrana yazdırdı. Yani 14 sonucunu aldık. Peki arkadaşlar, ne yaptık burada? Bir kez daha tekrar edecek olursam iki tane parametre girdik fonksiyonumuza. Fonksiyonumuzda bu iki parametreyi adı gereği görmüş olduğunuz gibi adından da anlaşıldığı gibi x ve y'yi toplatıyoruz. Bu toplanan sonucu burası kaç? 5. Burası kaç? 10. Toplanan bu sonucu, pardon 9. Buradan toplanan sonucu buraya yazdırıyoruz. 5 artı 9 kaç? 14. Daha sonra da 14'ü buraya yazdırıyoruz ve 14'ü ekrana yazdırıyoruz. Yani işin aslı aslında bu. Şöyle tekrar geri geleyim. Kodları size paylaşacağım. Evet, bu dersimiz bu kadar olsun. Böylelikle return statement'ı da öğrenmiş oldunuz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.